Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum.
Derinle kanalındasınız hepiniz.
Hoş geldiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, en sevdiğimiz, bizim için en değerli konuğumuz, benim evimizin misafiri, en özel misafirlerinden. Bugün bizlerle kim var? Ya yeter. <laughs>
Simiş.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sümeyye bizimle, bizim için Ankara'dan geldi.
Kardeşim.
Sırf bu videoyu çekmek için değil tabii ki. <laughs> Bayram tatili için bizimle geldi. Sümeyye gelmişken ne yapıyoruz hemen? Anlat bakalım oynayacaktık.
My sister. <laughs>
Evet, anlat bakalım. Biz Derin küçüklüğünden beri en sevdiği oyunlardan biri. Pandemide çok oynamıştık. Şimdi de Derin'in aklına geldi, oynayacaktık dedim. Neden sizlere bunu video çekmeyelim? O zaman videoyu like attıysak,
Kanala abone olduysak
Video yorum yaptıysak
o zaman anlat bakalım.
videomuz
Aşkolar Köşesi'nden hepinize merhabalar.
hello. <laughs>
Hello aşkolarım. Hazır mısın Derin?
Evet, ilk ismimiz Ada.
İlk ismimiz neydi? Ada. İkinci ismimiz Nida. Üçüncü ismimiz Zeynep Zehra. Uykusu geldi, Derin hatırlayamıyor.
<laughs> Ben söyleyeyim mi?
Dördüncü ismimiz
Dördüncü ismimiz Esma.
Esma.
<laughs> Hatırladım.
Beşinci ve son ismimiz
Bir saniye. Duru.
Evet, Duru. Videoları sonuna kadar izleyip izlerken like ve yorum yapmayı unutmazsak hepinizi daha çok seveceğim. Zaten çok seviyorum. İyi seyirler.
İyi seyirler.
Böyle bir zilimiz var. Tanıtıyorum arkadaşlar.
bir şeyle oynuyoruz herhalde.
Bir şeyle mi oynayalım?
Evet. Boş boş.
Şimdi 3 kişiyiz de bir kişi kazanacak, en yüksek puanla gidelim.
Evet, puan yapalım.
En yüksek puan alana en yüksek, evet 10 puan 10 puan gidebilirsin.
Kazanan kaç puan? 10 puan, 10 puan mı?
En yüksek puan alana 1000 lira verilecek. Tamam mı? Mesela sen en yüksek puan aldın ya. Sümeyye en yüksek puan alsa biz Derin'le Derin 500 Derin veremeyeceği için 1000 lira benden gidecek.
500 500.
O yüzden umuyorum ki bu 1000 lirayı Derin ya da ben kazanırım. Sümeyye'den çıkar bu para diye düşünüyorum.
Ya da ben Sümeyye ablam ya da ben kazanırım.
Evet.
Bir şey taş kağıt makas
Derin, sen
Arkadaş.
yapalım.
kazanırsan ben yine 500 lira zararda olmuş olacağım yani.
Taş kağıt makas yapalım mı?
Ama sonuçta seni çocuk 500'den kurtaracak.
Evet.
Hadi taş kağıt makas yapalım mı?
Ha, önce kim anlatacak?
Evet, kim anlatacak?
Tamam. 3, 2, tek de biter.
Üçte bir, ilk tek serisi.
3, 2, 1. Taş, kağıt, makas. Ben
İkimiz
Derinle.
eğlendim.
yapıyoruz.
Evet.
Taş, kağıt, makas.
Aa, ben anlatayım.
Evet, şimdi ilk Sümeyye anlatacak.
Şimdi arkadaşlar ilk aklına gelen şeyi ziline basıyor söylüyor.
İyi. İstediğini mi seçeyim?
Evet. Sümeyye, buradaki bir saniye bir şey göstereceğim. Mesela burada dallı budaklı diye bir kelime var arkadaşlar. Altında mesela böyle kelimeler var. Karışık, dert, ağaç, çetrefilli, büyütmek. Bu yasaklı kelimeleri söylemeden bize bu dallı budaklı kelimesini anlatmaya çalışacak. İlk tahmin eden bir fikri olan zile basacak.
Bu yasaklı kelimeyi kullanırsam ne olacak?
Eğer yanlışsa diğer, yani Diğer kişi basabilir.
Ben saçma kelimeyi kullanırsam ne olacak? Hiçbir şey.
İptal. O iptal. Kartları karıştırdın mı?
Evet.
<laughs>
Gülüş tam senlik bir kelime geliyor valla.
Ya neden benlik?
Ya işte öyle hissettim.
Şöyle koyacağım kartları. Bak üstteki kartı almıyoruz, tamam mı?
Derin asla bunu bilemezsin.
Buldum.
Şöyle yapalım.
<laughs>
Tamam, bu başka bir şey.
Kızılcık şerbeti.
Hayır.
Şunu şöyle kapatalım.
Onu bilemeyeceğin için değiştirdim. Öbür taraftakini anlatacağım.
Tamam, anlat hadi. Evet, videomuz başlıyor, hadi gelin.
Neydi? Merak ettim.
Teflondu. Sen bilemezdin.
Tamam.
Eve ne geliyor?
Kargo.
Evet bildi kanka.
Ama zile basmadı ki.
Hayır.
Evet ama bastı.
Ama bastım, sonradan bastım. Evet, bana 10 puan yaz.
Bana ne zile basmadı.
Evet, anlatıyorum.
Komşu diyecektim.
Bu da ikinizin en iyi bildiği şey.
Ne?
En iyi bildiği şey.
Kavga.
Ya daha anlatmadım. Siz sürekli bana ne yapıyorsunuz?
İş yaptırıyoruz.
Arkadaşlar şunu anlatıyorum.
Ne
Hayır,
İş yap.
yaptırıyoruz?
hayır.
Çile çektiriyor. Çile!
Hayır. Zile basın. Fikrinizi söylemeden önce zile basın.
Çile.
Siz sürekli bana ne yapıyorsunuz? Böyle sürekli bana, ben bir şey söylediğimde siz bana böyle...
Karşılık cevap.
Onun gibi bir şey.
Kızmak.
Hayır, onun gibi bir şey. Böyle bana...
Kalp kırmak.
Hayır.
Dur buldum.
Bana...
Çirkefleşmek.
Hayır. Çirkefleşmek, evet, bu yasaklı kelimelerden birini açtım, var. Sen de az önce bağırmak dedin. Yasaklı kelimelerden yine birini açtın. Ama böyle derin bana ne yapma diyorum sana ya da Sümeyye ne yapma bana diyorum.
Bana cevap verme.
Cevap verme de yasaklı kelimeler içinde var cevap vermek.
Ne olabilir?
Bunları karşı gelmek de yasaklı kelimelerden.
Bana karşılık verme.
Bütün yasaklı kelimeleri açtılar arkadaşlar. Sadece tek yasaklı kelime. Hatta belki onu bile söylemiş olabilirler. Ben kaçırmış olabilirim. Ne yapıyorsunuz?
Daha.
Ne yapma bana diyorum.
Sinir etme.
Dur.
Hayır.
Diş geçirmek.
Hayır. <laughs>
Ne? Bana ne yapma diyorsun?
Şimdi ben bir şey söylediğim zaman bana karşı geliyorsunuz. Sürekli bana çirkefleşiyorsunuz. Çirkefleşmeye çok yakın bir kelime aslında. Ne yapma diyorum.
Denmek.
<laughs> Hayır bana...
Bağırmanın tersi böyle. Yani.
Bağırmamak.
Çığılma, çığlık çığlık.
Hayır, çığlık değil böyle.
Ses yükseltmek.
Hayır, çirkefleşmekle çok benzer bir kelime böyle. Yine Ç ile başlıyor, ipucu veriyorum.
Çilekeş.
Çağırmak.
<laughs> Ç ile ilgili bütün kelimeleri söylüyorlar.
Çile.
<laughs> Hayır.
Çirkef.
Yoksa pas geçiyorum.
Ay pas geçme. Bir açtık bir sürü yasaklı kelime. Biraz daha anlat.
Ne yapma bana diyorum. Yani bağır.
Çılgınlaşmak.
Çirkinleşmek.
Hayır, çok hayır.
Çirkinleş, çirkinleşme. Çirkinleş, çirkinleş.
Hayır. Ne yapma diyorum?
Çağır.
Bana böyle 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 ne yapma diyorum.
Şen şen konuşma.
Çen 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 çen.
Şen şen konuşma.
Çen çen konuşma, çen çen konuşma.
Ben bunlara çelçen konuşma mı diyorum şimdi?
Ne?
Bana ne yapma?
Cevap verme dersin hep sen.
Tamam işte onun gibi bir şey yani, eş anlamlısı. Ne yapma?
Bana çağırma, bana çağırma.
Hayır.
Çığırma.
Hayır. Ç ile başlıyor.
Ya söylesin mi Derin?
Söylesin.
Söyle ya.
Çemkirmek.
Ya Nasıl ya?
Ya.
Bana çemkirmeyin diyorum size.
Evet, çok doğru. Gerçekten doğru. Arkadaşlar bu
Evet.
Ben ya.
bizim hatamız. Sen Derinle şuradan seç.
Bir de şöyle.
Aradan karışık seç.
Evet, aradan seç. Biz bakmayalım.
Bize gösterme ama.
Anlatmak istersen kameraya bak. Anlatmak istediğin, mesela bunu anlatmak istiyorsun. Bunu böyle tut derin, tamam mı?
Evet.
Evet, zil şöyle ortada dursun. Ay ayağım düştü, şöyle düzelteceğim.
Evet. Tabii ikimizin de çok sevdiği bir şey.
İkimizin de çok sevdiği bir şey.
Evet, gösterme. Biraz sen şöyle geride dur.
Gösterme, elini böyle tut. Hı.
Tamam.
Geriye otur. Ha, ha, öyle otur.
Siz her gün bunu böyle sürüyorsunuz.
Krem. Aa, önce ben bastım.
Krem. Ama söylemedim, ben bastım krem.
Hayır.
Ama bastım sen, ben bastım sen konuştun.
Tamam değil anne.
Ruj.
Hayır. Ya yani
Makyaj malzemesi mi?
bir şeyi açtım makyaj.
Far.
Hayır. Her gün evet fondöten.
Fondöten. Bildim. O, her gün sürmüyoruz ki arkadaşlar yani.
Ben her gün sürüyorum.
O işe gittiği için her gün sürüyor.
Ay bu çok zor. Bir kontürü falan var. Ben bunu anlatamam. Anlamını bilmiyorum.
Arkalarına falan bak. Bunları böyle koyalım.
He.
O zaman herkes direkt konuşmayacak.
Anlatayım mı? Arkadaşlar bunu çok güzel bir şey anlatacağım.
O zaman cevabı olan zile basacak, konuşacak, tamam mı?
Evet.
Evet sen basma.
Bekleyeceğiz. Özür dilerim.
Sen öncekinde de bastın.
Tamam.
İlk başta
Tamam.
Tamam, özür dilerim.
Ablası kucakla, tamam kuzum. Haklının yanında olan kuzum.
Haklı.
Hadi tamam.
Derin bunu çok iyi anlatacağım. Bak sen bileceksin.
Bir tane yastık alacağım ben altıma.
Derin sen öksürdüğünde. Annem ne yapıyor?
Balgam. Islamur.
Hayır.
Tamam, ben basacağım şimdi.
Hayır, başka bir şey.
Ben basacağım.
Bitki çayı.
Hayır.
Pekmez.
Hayır.
Ya bu cevap değil.
Bir şey kaynatıyor, içiriyor.
Şey neydi lan unuttum ismini.
Ne kaynatıp içiriyorum ya?
Karadut.
Karadutu mu kaynatıyorum ben sen?
Dut'u bildin.
Dut.
Dut bildin. Evet ama devamı var.
Tamam, ben basacağım.
İyi de iyi de iyi de.
Hayır Derin, evet.
Evet, dut ve iyi de kaynatıyorum.
Dut neyi?
Dut kurusu.
Evet. Kanka.
Ama dut dedim.
Dut kurusunu demedin.
Ama kurusu demen gerekiyordu. Arkadaşlar önde gidiyorum.
Derin az. Arkadaşlar 30 puan attı Derinle, biz hala 0.
Evet, şimdi ben anlatıyorum.
Dırırırın diye bir müzik var ya, onu buraya koyasana.
<laughs> Şöyle aralardan çekiyorum arkadaşlar. Herkes gözünü kapatsın.
Gördüm hepsini.
Hadi.
Tamam, bunu anlatacağım.
Tamam.
Şimdi biz şeye gidiyoruz. Mesela bayramın birinci günü nereye gidelim dedik?
Kahvaltıya.
Tamam. Tamam.
Ama elin böyle durmasın.
Biz Tirilye'ye gidelim dedik. Sonra orada kahvaltı falan yapalım dedik.
Kamp sandalyesi.
Hayır. Bak bas, ondan sonra konuş, tamam mı?
Bastı konuştum zaten.
Sonra yani akşamında ne yapalım orada dedik.
Mangal.
Mangal.
Bak derim.
Ama ilk ben bastım. Ya bana ne, ben
İkimiz de dedik. İkimiz de.
Hayır,
bastım.
Derin, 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 derin bastı zaten.
mangal değildi zaten. Cevap mangal değildi.
He.
Tavuk.
Hayır. İşte mesela Ereğli'de bunu yaptığımız zaman hadi nereye gidelim?
Piknik.
Evet, piknik ilk kelime. Peki bir şeyler
Piknik çantası.
hayır.
Piknik malzemesi.
Hayır, piknik malzemesi ama ne bunlardan piknik? Sen bilemeyebilirsin.
Ben piknik tüpü.
Evet bildin. Sen bilemeyebilirsin bunu piknik tüpü.
Ama bana o zaman niye soruyorsun?
Ama bir sürü kart var. Yani seçiyorum herhangi gelirse.
Tüpü farklı anlatabilirdin. Tüp.
Ya anlatacaktım da sen direkt bilirsin
Ama arkadaşlar benim
Sıra Derin, sen
diye.
bilmediğim kelime.
anlatıyorsun.
Tamam, hayır yani.
Derin ya ama her oyunda mızıkçılık.
Ya derin yapma mızıkçılık.
Tamam.
Onlar biraz zor olabilir. Sana şu kartlardan vereyim mi?
Evet.
Bunlara versem mi?
Seçeyim mi ben?
Yeşil sarıyı anlat.
Ama sen anlatamayabilirsin.
Tamam, bunu anlatacağım.
Tamam. Bize gösterme.
Tamam hadi.
Dinliyoruz.
Şu zili tam ortaya doğru koyun.
İkinizden, üçümüzden birinin yaptığı şey bu. Yani, hayır.
Ben mi?
Sen ya da sen ya da ben.
Üçümüzden birini.
Şimdi
Ben mi yapıyorum?
Tamam.
mesela ikimiz arasında bir şey
Dedikodu.
ben gizli kelimeyi kullandım.
Neydi?
Kulak misafir. Aşkım çok zor bir kelime anlattı. Bence Derin bir de anlatsın.
Derin bir saniye ben de.
Evet, ben zaten bir daha anladım.
Derin sen şu sarı yeşillerden çek.
Derin aşağıdan seç, yeşillerden seç, tamam mı? Bunları seçme. Bunlar biraz daha zor kelimeler oluyor arkadaşlar. Daha çok yetişkinler için. Sanki bu kadar anlatmışız gibi şuraya bir sürü kartları yığmışız.
Begonvil. Evet arkadaşlar. Kinoa var yani. O nasıl anlatacağım ben?
<laughs> Derin hadi bir tane kelime seç. O kadar çok oyalanmama. Herhangi bir tane seç.
Tamam, tamam.
Tamam mı?
Tamam, gösterme bize.
Anladım.
Anlat.
Şimdi böyle ASMR'leri biliyor musunuz?
Evet.
Böyle bir şeyler yapıyorlar. Ne oluyor? Böyle, hayır.
Tanıtım.
Böyle tırnaklarıyla böyle bir şeylere dokunuyorlar ya.
Kutu açma.
Hayır. Böyle tırnakları böyle açıyorlar. Ona ne deniliyor buna?
Jelatin. Tamam ben aç.
Hayır.
Kutu açılımı.
Hayır. Bak şimdi.
Poşet. Kutu, jelatin değil mi ya?
Şöyle koyayım da.
Anladım demek istediğini.
Şimdi tırnak var ya, uzun tırnak.
Ben anlamadım hala. Evet böyle böyle böyle.
Onları böyle mesela bir pakete böyle yapıyorlar.
Tıkırdatma.
Hayır. Bak. Cips paketine atıyorum. Cips paketine.
Haşır uşur.
Hayır ama benziyor bak.
Gıcırdatma.
Cips paketi olur.
İki kelime mi?
Hayır.
Değil.
Bak böyle.
Ne arkadaşlar?
Bakın bir tane cips var, tamam mı?
Tamam.
Ona böyle dokunursan ne olur böyle?
Hışırdatma.
Evet.
Ya bildim.
Hışırdatma mı kelime?
Evet.
Bakayım.
Nerede?
Ya arkadaşlar zeka fışkırıyor zeka.
Hışırdamakmış.
Tam hışırdatma hışırdama aynı şey.
<laughs>
Aşkım ben bildim.
Arkadaşlar bir dakika.
Beğendiremedik arkadaşlar. O arada siz hazır Sümeyye kart seçerken boş boş durmayalım, videoya like atalım.
Evet, ben arkadaşlar yorum atsın diye bekliyorum.
Evet videoya like atalım bol bol hadi. Şimdi hemen şu anda hemen like atalım.
Bunu bilirsiniz. İkinizin de bilebileceği bir şey çünkü.
Tamam hadi bakalım ver onu bana.
Yine bozdu.
Böyle
Zile bas tamam mı?
Basıyor.
öyle anlatsan derin mi?
Sen basmıyorsun.
Tamam.
Böyle bu bir ne derin?
Ne?
Yemek değil ne?
Yemek değil ne?
Yemek.
Tamam, ben basayım bizi.
Yemek değil ne?
İçecek.
Evet, bu bir içecek arkadaşlar. Çünkü içecek yasaklıydı arkadaşlar o yüzden.
Kola.
Hayır, değil.
Meyve suyu.
Böyle mor bir rengi var.
Tamam bilebilirsin.
Gazoz, soda.
Hayır, hayır.
Tamam ben basayım. Bubble tea.
Hayır. Bubble tea burada yalnız.
Bekle düşünme hakkım. Mor.
Acısızı falan var.
Acısı. Şalgam.
Evet.
Ya aklıma geldi de Derin zile bastığı için bir şey diyemedim.
Hı.
Hop bakmak yok. Bir saniye.
Sen bana bak.
O arada siz videoya like atın. Bu da çok kolay ya. Şunu mu anlatsam dedim ama. Ha, şunu anlatayım.
Tamam.
Hadi.
Anlatıyorum. Hazır mısınız? Siz de hazır mısınız?
Bana oraya niye koy?
Tamam, o zaman şurada duracağız.
Şimdi bir kız var, bir tane de oğlan var, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Evlilik.
Hayır.
Sevgili.
Evlilik teklifi.
Dur bir dakika. Sevgili dedi Derin. Evli değil. Sevgili flört.
Nişanlı, nişanlı.
Bu bildi.
Nişanlı.
Ama zile bastı, nişanlı dedi.
Flört. <laughs>
Nişanlı flört farklı. Nişanlı flört.
Flört sevgili olmadan önceki dönem.
Yani nişanlı...
Bak arkadaşlar çok anlamam ama. <laughs>
<laughs> Nişanlının iki altı. Yani iki level atlaman gerekiyor.
Çok anlamam ama tanışma, flört.
<laughs> Hiç ilgisi olmadı alan.
Bir tane kız şey yazmış ya. Tanışma, flört işte, sevgililik, nişanlılık falan. Arkadaşlar neredesiniz, hangi leveldesiniz diye. Bir de yazmış ki en üstteki boş satırdayım.
<laughs> Şimdi kim anlatıyor? Sümeyye sen mi?
Ben.
En son ben, evet sen anlatıyorum.
Hadi Derin anlatıyor. Tamam, aşağıdan bir kart seç. Evet.
Arkadaşlar bu kaçıncı roundda bitiyor?
Sen 20 puan şimdi aldın 10 puan değil mi? Ben 10, 20, 30, 40'tayım arkadaşlar. Sümeyye 20, Derin 10 puanda.
Kaç el yapacağız?
İşte birkaç el daha yapalım, birkaç tane daha yapalım.
Bunu bilemezsiniz.
Arkadaşları daha fazla sıkmayalım bence. Bence tamam, 6 olan bitsin.
6 olan bitsin bence. Ama o zaman sana yakın oldu. Olmadı, bir dakika. Kaç el olsun? El yapalım. 12 el. 12 el ya.
10 yapalım, 12 çok.
Tamam, ben buldum.
7 el oldu şu an.
Her halükarda ben bütün ellere yakınım yani.
7 el oldu şu an.
Tamam, 10 el yapan bitsin.
Tamam, 10 el yapan bitiyor. Ben 10 elde bitsin.
Tamam, anlatıyor.
Dinlemiyorsun. Babam her zaman evden ne almayı unutuyor?
Kontak.
Evet.
Ne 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 ne.
Haksızlık ama sadece sana göre anlattı.
Bunu senin de biliyor olman gerekiyor. Hasan her zaman evde.
Kontak diyecektim ben.
<laughs> Biliyorsun işte.
Ama Derin sana sorar gibi sordu. Bana sormadı.
Şimdi sen çekiyorsun. Şimdi sen anlatıyorsun. Sonra ben, Derin, sen bitiyor arkadaşlar. Şimdi burada seçmece yok. Herkes seçtiği kağıdı anlatsın arkadaşlar.
Şimdi anlatıyorum.
Annem sen video bitince hala oynayalım mı?
Tamam.
Bunu anlatıyorum.
Video bitince hala oynayalım mı diyor.
Anlatıyorum.
Anlat bakalım.
Bir insan kötü de olabilir, ne de olabilir?
İyi.
Evet, ilk kelime iyi. Bu iki kelime.
İyi insan.
Ya çok... Biraz insan niye kullanayım ben? <laughs> Ya çok şey bir kız dersin ya. Ya çok iyi. Ne dersin? Ya hayır.
Melek bir kız.
İlk kelime iyi.
Birinci kelimesi iyi. Yani sen melek olması için iyi melek de olması lazım kelime. İyi birinci kelime. Ya çok iyi.
Aslında anladım da ben biraz Derin'i bekliyorum.
Evet söyle.
Derin anladım aslında ben.
Ya söyle bence.
Anladım, söyleyeyim mi?
Aa vallahi.
İyimser.
Hayır.
İki kelime diyor.
İki kelime diyorum.
Ha, iki kelime dedi.
Ya hayır.
İyi kötü. <laughs>
Ya çok.
İyi kız.
Ya nasıl bilemezsin bunu?
Evet arkadaşlar, iyi niyetliyi de bildim. Şimdi ben şuradan bir kart seçmek istiyorum.
O puan yazdın mı?
Tamam, şunu anlatacağım. Derin sen de artık bunu bilemezsen daha da yani yok diyeceğim. Şimdi Derin kahvaltı yapıyoruz. Akşamında ne yiyoruz?
Akşam yemeği.
Yemek. Evet, yemek yasaklı kelimeler. Derin yemekte en çok sevdiği
Kola.
Limon.
Kola.
yemek diyorum. Bak limon diyor bir de bunlarla karnınızı mı doyuruyorsunuz?
Yoğurt.
Hayır, başka ana yemeklerden bir şey seçin.
Tavuk.
Dolma, dolma, dolma.
Tavuk. Tavuk.
Tavuk değil de yani tavuk türü.
Sarma.
Tavuk türü diyorum böyle ya.
Baget. Kanat.
Yani <laughs> Hayır bu.
Döş.
Çıtır tavuk, çıtır.
Ya bir saniye anlatmama izin vermiyorsunuz ki.
Tamam.
Bu tavuk gillerin yani çeşitlerine ne deniliyor yani?
Tavuk gibi.
Sadece tavuk değil işte, diğer çeşitler de var yani.
Sakatat.
<laughs> Hayır yani genel şeyi. Değil.
Chicken.
Kasap.
Chicken diyor ya. <laughs> Kasap.
Kasap. Kasap.
Akşam yemeğinde kasap mı yiyoruz biz?
Ne? Aklıma gelmiyor.
Yani böyle eline alıyor böyle.
Tavuk gillerden ne var?
Kemik.
İlik.
Ha?
İlik.
O ne yani? İlikte ne yiyorsun yani?
Kemik.
Kemik.
<laughs> Kemik mi yiyorsun?
Et.
Et. Et.
Tavuk gillerden et Allah aşkına ya.
Ama ete giriyor sonuçta. Beyaz et.
Tamam et.
Et. Derin bir de et.
Beyaz et.
Derinle eti çok sevdiği için ne oluyor?
Et kavurması. <laughs>
<laughs> Derin eti çok seviyor ya.
Ne oluyor Gülşen?
Eti çok sevenlere ne denilir?
Et obur.
Evet.
Aa, çok zor bir kelime, bir bakma gurme diyecektim.
Aferin. Derin bir et obur arkadaşlar. Beyaz et, kırmızı et olsun hiç fark etmiyor. Et obur.
Derinaz al seç aşkım.
Ne yapıyor abla?
Ya akşam yemeğinde ne yiyoruz diyorum. Biri limon diyor, biri kola diyor. Sonra kasap diyor. Arkadaşlar biz bazen bunu alıp kasabı getiriyoruz, böyle koyuyoruz. Kasabı yiyoruz.
Mesela bu ikinizde çok olan bir şey.
Mesela. Yandık, yine rezil oluyoruz.
Şimdi
Hani Derin?
Ben sana ne dedim?
Gösterme.
Bu ne demek oluyor?
Yapma.
Bu ne demek oluyor?
Yasak.
Tehdit.
Bu ne demek oluyor?
Kızmak. Kızmak.
Şeye yok. Tamam.
Yasaklı kelime mi açtın?
Hayır.
Kızdırmak. Uyarmak.
<laughs>
Kızmak.
Sinirlenmek. Sinir.
İlk şeyi açtın.
Sinirlenmek.
Yasak kelime.
Sen yasaklıyı anlatma kuzum.
Ne olabilir ya? Çok arkaya dönmeyin. Kameraya arkanızı dönmeyin.
Direkt kelimeyi anlat.
Seni. <laughs> Bak.
Tehdit.
Bak. Ben sana demedim mi? Sen şey yapıyorsun ya hani ikinizden biri. Ya dedin yapma şunu ya.
Uyarmak.
Kızmak, sinirlenmek.
Kızmak, sinirlenmek.
Hayır, sinirlenmek söyledim.
Öfkelenmek.
Ya bak lütfen müdahale etme ya. Öfkelenmek.
Öfkelenmek yasak kelimeyi açtın.
Tamam.
Bak diyorum
Sen şu an yasakları mı anlatmaya çalışıyorsun, kelimeyi mi?
kelimeyi.
Hı.
Bak diyorsun ya hani sen böyle niye işte ergen olmaya başladın diyorsun ya.
Sinirlen sen şey.
Bu ne anlam? Mesela bu hayır.
Ergenlik.
Bak o zaman niye söyleyeyim kelimeyi?
Ha, doğru.
Mantıklıydı arkadaşlar.
<laughs> Şey bak sen neden engelli <laughs> sen neden artık ergen olma <coughs>
<laughs> Tamam.
Ergen gibi olmaya başladın diyorum.
Tamam değil, anladık. Kelimeyi anladık.
bu hani bu sinirlenme tipi ne olarak?
Kızmak.
Hayır, o türlerden işte.
Bağırmak.
Hayır.
Çağırmak.
Bak kızgın, sinirli gibi.
Asabi.
Onlar da bir tür.
Öfke.
Bak diyorsun ya hani sen neden bu aralar ergen olmaya başladın falan diyorsun.
Tamam, onu anladık, değiştir.
Sözümü dinlemiyorsun
Bu
Değil tamam.
diyorum.
söyleniş türü neye benziyor?
Trip.
Hayır.
Triple atmak.
Değil böyle anlamadık. Başka türlü anlatsan.
Evet baba.
Evet.
Hesap sormak.
Hayır.
Bravo Hasan. Öyle bir arkadan böyle özgüven.
Bravo. Derin bir şey söyle.
Hesap sormak.
<laughs>
Değil, başka türlü anlat.
Başka bir kelime mi seçsen dedim, bilemedik.
Hayır ya, bunu anlatma.
Hayır.
Devam etsin de başka türlü anlatsın.
Şimdi ben derine diyorum ki sen neden diyorum böyle ergen gibi davrandın bana,
Mesela diziden bir şey örnek ver.
Mesela Bahar'da şu bir tane kız var.
davranıyorsun diyor. Ha, o.
Umay.
O yok. Hem Kızılcık Şerbeti'nde böyle başörtülü bir tane kız var.
İçime.
O böyle ne yapıyor? Şeye neydi? Kızın ismini unuttum ya.
Trip atıyor. Bağırıp çağırıyor, öfkeleniyor.
Şu hep ağlayan kıza ne diyor?
Tamam.
Hep işte o türden bir şey.
Ağlayıp durma, zırlama diyor.
O tür bir sinirlenme şeyi.
Çemkirme diyor. Zırlama diyorum.
Şöyle anlatayım. Yalı Çapkını'nda <laughs>
<laughs> Üçüncü diziye geçti.
Derinin.
gerçekten bunu da anlayabilirsiniz. Yalı Çapkını'nda Seyran Ferit'e nasıl bir tür tepki veriyor?
Evet.
Bağırıyor, kızıyor.
<laughs> Hayır. Ben sana demedim.
Sütleniyor.
Öyle bir sinir türü. <laughs>
Bir sinir bilemedik ya.
Sinirin türü mü?
Pas. Ben pas diyorum.
Sinirin türü mü var?
Tamam, yeni kelime anlatırım.
Yeni bir kelime anlat. Söyle bakayım ne?
Atarlıydı. <laughs> Ay şimdi ablamın hiç kavuşamadığı bir şey bu.
Aşk. <laughs> Sevgili. <laughs>
Şimdi aylardan bir şey.
Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım.
Ocaktan başlasana.
Ha, Ocak.
Ya zile bassana. <laughs>
Ocak. Şubat.
Evet. Ama zile bas.
Evet. Şubat.
14 Şubat.
Evet. Bir yasak kelimeyi açtım şimdi.
Sevgililer Günü.
Sevgililer Günü.
Evet. Aynı anda <laughs> söylediniz.
Sümeyye daha önce söylediler bak. Evet arkadaşlar, şimdi puan listemize hiç bakmaya gerek yok. Derin kumbarandan 500 lira verirsin. Sümeyye sen de cüzdanından 500 lira verirsin.
Ben ikinci oldum. Derin vermesi gerekiyor kaybeden taraf.
Aa, ya hayır. Sen cüzdanından 500 getireceksin. Sen de kumbarandan. Oyunun galibi benim arkadaşlar.
Hayır. Hayır.
Ben kazandım.
Hayır tamam. Hayır, ona demiyorum. Ha tamam.
Arkadaşlar bu oyunun galibi her zamanki gibi Gülüş ablamız. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Kanala abone olun.
Abone. Bak aboneye şöyle oluyorsunuz. Bu kadar basit. Bye.